Şımarık değil, olgun kadınlar. Hayatta birçok şeyi görmüş, gözlemlemiş, yorgun kadınlar gülümsemeyi acılarına kalkan etmiş. Hani baksan yüreğine, o masum kız çocuğunu görürsün. Hani baksan gözlerine, o derin hüznü bulursun. Bir kahvenin buğusunda, bir namenin sıcaklığında huzur bulmuş. Susmuş, küsmüş olsa da hayata güzel bakmış. Her yıkıldığında daha da, daha da güçlü kalkmış kadınlar. Ah o kadınlar! Elleri, yürekleri, alınları, saçları öpülesi kadınlar. Siz ne çok değerlisiniz. Ismarlama aşklara tahammülüm yok artık. Ya beni adam gibi sev ya da çek git yolumdan. Bir gülüş, bir salınışsa tek verebildiğin istemez. Tutku isterim ve delice sevmek. Bir coştu mu durdurak bilmez bu yürek. Yüreğini isterim. Yürek ister benle sevişmek. Ya adam gibi ya da çek git. Her gün biraz daha zorlaşarak, bana imkansız olarak çıldırtmaksa niyetin, çek git. Ama seviyorsan yeter ki, ki zaten bedeni değil, yüreği ortaya koyduk. Tamam o zaman. Ben bir deli kadın, ben bir deli çocuğum ama ısmarlama aşklara tahammülüm yok artık. Ya adam gibi ya da çek git.